Bir banka, TÜRKİYE CUMHURİYET MERKEZ BANKASI. Ne mevduat kabul ediyor ne de kredi veriyor. Bir anonim şirket. Hisselerin %51'inden fazlası hükümetin elinde olsa da hesapta o bir kamu bankası değil. Yersen, yemezsen izlemede kal. Para, hayatınızı idame ettirmek için uğruna doku, uzuv ve zaman kaybettiğiniz para. Hadi hep birlikte yakın tarihimizdeki oluşumunu ele alalım. Osmanlı İmparatorluğu 18. yüzyıla kadar mali örgütlenmesinde Avrupa ile aynı düzeye sahipti. Ancak Osmanlı Devleti ile Avrupa'nın ortak bir noktası vardı. Hayallerini gerçekleştirmek adına güçleri altın ve gümüşe takılıyor, emek ve ikame malları satın almada sınırları aşamıyorlardı. Kazanılan savaşların ekonomik getirilerinden de yararlanan imparatorluk, zaten gerilemeye başlayan askeri gücü ile bu ekonomik gelirden mahrum kalmaya başlamıştır. 26 Ocak 1699 yılında Karlofça Antlaşması ile bu gelir kaleminden mahrum kalmaya başlayacağı kesinleşmiştir. Hatta çöküşü derinleştiren ise iç isyanların tetiklediği vergisel kayıplar, ticarette gayrimüslimlerin egemen olması ve Avrupa devletlerinin sanayi devrimiyle üretimlerini arttırmaları sonucu ticaret dengelerinin değişmesiyle devletimiz para arzına yetişemez oldu. Öyle ki mübadele aracı altın olan Osmanlı Devleti için para arzını gerçekleştirmek bir sorun halini almıştı. Üretemediği bir madeni ihraç etmek zaruriyeti doğmuştu. Ancak bu imkansızdı. 19. yüzyıla hoş geldiniz. Ancak yerli üretim ve ticaret ile elde edebilen altın, savaşların ve toprak istilasının yegane nedeniydi. Öyle ki 17. yüzyılın başlarında 40 kadar olan darphane sayısı 4'e kadar düşmüştür. 1789 yılına girildiğinde ise 3. Selim'in isteği üzere devalüasyon kararı alınır. Kuruş olarak adlandırılan paramızın gram ağırlıkları 17.4 gramdan 12.8 grama düşürülür. 1740 yılına girildiğinde ise dönemin itibarlı paralarından İngiliz sterlini 5.7 kuruş olmuş, zaman içinde 1840 yılına kadar 110 kuruşa kadar yükselmiştir. Bu durum bize devalüasyonun 100 yıllık serüvenini anlatmaya yeter de artar. Osmanlı İmparatorluğu üretemediği ve savaş yolu ile kazanamadığı bir üretim maliyetini borçlanıyordu. Şu an içinde bulunduğumuz sistemdeki dolar gibi. Bu devalüasyonlar sonucu ulusal paraya güvensizlik başlar. Nominal para arzında aşırı bir artış olmasından dolayı gıda fiyatlarında sürekli bir artış yaşanıyordu. Artık halk arasında yabancı ülkelerin parası mübadele aracı olarak kullanılmaya başlanır. Bu da ilgili ülkeye ek para transferi anlamına geliyordu. 1789 yılından beri Galata sarraflarından borç almayı adet haline getiren Osmanlı, bu talebini kendi karşılamak amacıyla 1840 yılında Kaime adı verdiği el yazısıyla imal edilmiş 40 milyon kuruş değerinde borç senedi ihraç etmiştir.
İlk kaimelerin ihracında üzerine yazıldığı anlamı ile her biri 500 kuruş değerinde 8 yıl vadeli ve %12,5 yıllık faiz getirisiyle hamilne bir senetti. Aslında bir üç kağıt peşinde olan Osmanlı yöneticileri dış ödemelerini altın ve gümüş ile yaparken iç piyasa harcamalarını ve kamu personel ücretlerini bu şekilde ödeyerek tüketimi arttırır, talep enflasyonu yaratır. O kadar hoşuna gider ki bu senyoraj farkı faizi olmayan kaimeler devamlı olarak basılır. Hesaba katmadıkları ise değerlerin sürekli düşerek faizli kaimelerinin değerlerinin artmasıdır. 1862 yılına kadar sürekli olarak basılan, halkı isyana teşvik eden, egemenliği altında bulunan beldelerde oluşan enflasyon halkı isyana teşvik edip ana vatandan kopmalarına neden olur. Ama asıl Osmanlı'yı bitiren olay sizin tabirinizle kapitülasyon, namı diğer Baltalimanı Ticaret Anlaşması, bu anlaşma ile yabancı ülke malları ülkemize serbestçe girmelerine olanak sağlayan bir durumdur. İngiltere'nin bu sözleşmedeki en büyük kazancı Osmanlı'da bulunan tekelin son bulması. Ne yazık ki yakın tarihimizde bunun örneklerini görmekteyiz. Tekel içki fabrikası, şeker fabrikası ve telekom bunun en büyük örnekleridir. İşin ilginç kısmı ise 1838 yılında imzalanan bu Balta Limanı, diğer tabiriyle kapitülasyon sözleşmesi öncesi Osmanlı'nın dış borcu bulunmamaktadır. İlk dış borcunu 1854'te almıştır. İngilizler bu ticaret anlaşması ile Galata'da bir de banka açma gereksinimi duyar. Öyle Galata deyip geçmeyin. 1829 ile 1929 yılı sonlarına değin 100 yıllık süre gelen dünyanın en önemli finans faaliyetleri burada gerçekleşmektedir. 1838'den 1856 yılına değin banka açmaya çalışsa da Osmanlı hükümeti buna engel olur, bir türlü izin alamazlar. Ama atalarımızın dediği gibi para alan emir alır sözü boşa değil. 1854'te alınan borç ile birlikte Ruslar ile girişilen Kırım Muharebesi zaferle sonuçlanır. Akabinde Paris Antlaşması bankanın açılmasına zemin hazırlar. İngilizler 1856'da bu imtiyaza sahip olur. Osmanlı'nın 22 yıllık bu macerası süresinde 13 Haziran 1856 yılında adı Osmanlı Bankası olan ancak İngiliz menşeli bir banka Galata'da kurulur. Ancak bekleneni karşılayamayan banka gerek 1860 krizi gerek sermaye yetersizliğinden dolayı yeniden tedrici şekilde örgütlenir. Bu defa Fransız-İngiliz ortaklığı ile yeniden örgütlenilmesine karar verilerek 15 Ocak 1863'te kurulur. Ve Osmanlı Devleti'nin fesih hakkı saklı kalmak koşulu ile senyoraj hakkını 27 Ocak 1863'te elde eden banka artık para basma yetkisine sahip bir devlet bankası unvanını almıştır. Bankanın sermayesi 2,7 milyon sterlindir. Ancak o zaman senyoraj hakkı sadece kaydi işlemlerde sunulan bir ayrıcalıktı. Banknotların karşılama yükümlülüğü bankaya, kullanım hakkı da bankaya ait idi.
Kısaca piyasaya olan güven bankanın çıkarına, oluşacak kaos zararı yine bankaya olacaktı. Ta ki Birinci Dünya Savaşı'na değin sürecek bu süreç 1913 Alman markının çöküşüne kadar devam edecek. Karşılıksız kalan paraların yarattığı güvensizlikle Cumhuriyet kurulmadan önce dahi bağımsız bir milli merkez bankası kurulması isteği hasıl olur. Osmanlı'da mutlak monarşinin sahipleri ülkeyi ve halkını işgal kuvvetlerinin insafına terk edip milli mücadelenin ancak milli mali örgütlenme ile aşılacağının farkında olan Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk, askeri ve mali açıdan ülkeyi derin bir kıskacın içinden çıkmak adına yol gösterici olmuştur. Milli mücadelenin finansmanında yaşanan zorluklar nedeniyle Genç Cumhuriyet milli bir merkez bankası kurma mücadelesine girişir. Hatta Cumhuriyet'in ilanından kısa bir süre önce bile 4 Mart 1923'te Türkiye İktisat Kongresi'nde de gündeme gelir. Kongrede devletin bankacılık politikasını ve banknot ihracını tanzim edecek Merkez Bankası kurulması üzerine anlaşılır. Genç Cumhuriyet'in Merkez Bankası arayışı 1924 yılında Osmanlı Bankası'nı satın alma girişimleriyle başlar. Ancak zamanın ekonomik şartları gereği sonuçsuz kalır. Genç Cumhuriyet ve Osmanlı Bankası arasında 1925 yılında bitecek olan banknot ihracı imtiyazı 1935 yılına kadar uzatılır. Ancak Genç Cumhuriyet'in yeni bir Merkez Bankası kurma isteği imtiyazın kalkmasına olanak sağlar. 1929 global ekonomik sıkıntısı ülkemizin bir Merkez Bankası kurulma isteğini daha da arttırır.
Beynelmilel siyasi ve iktisadi buhranlardan beşeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. Beynelmilel iktisat güçlüklerine karşı halin icabına göre müdafaa, muvazene, inkişaf tedbirlerini almaktayız. Karşısında bulunduğumuz her imkanı genişlik ve kolaylık yolunda tatbik etmeye çalışıyoruz. Milli iktisadın ve milli paranın gösterdiği kudret ve istikrar, alınan tedbirlerin isabetine kanaat verecek mahiyettedir.
1715 sayılı kanun 11 Haziran 1930'da Türkiye Büyük Millet Meclisi Merkez Bankası kuruluşu hakkında kanun kabul edilir. Asıl amacı hükümetle ortaklaşa Türk parasının değerinin korunmasına yönelik tüm önlemlerini almak olarak belirlenir. Bankanın ünvanının Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası olması çoğu zaman günümüzde bir ifade yanlışı olarak algılanır. Bu ifade aslında bankanın kuruluşunda güdülen bağımsız kimliğine, yani siyasi etki ve müdahalelere kapalı olacağını vurgulamak üzere bilinçli olarak tercih edilmiştir. Cumhuriyeti kuranlar kamu kuruluşu olacağı endişesiyle bundan özenle kaçınmışlardır. Bağımsız hükümet müdahaleden uzak bir Merkez Bankası kurma yönündeki bilinçli tercihin açık bir göstergesi olarak banka anonim şirket halinde yapılanır. Ayrıca hükümetin banka sermayesinin %15'inden fazlasına sahip olamayacağı hükme bağlanır. Altını çizerek söylemek isterim, hükümet çoğunluk hissesini alamaz. Hisse senetleri ile ilgili resmi kayıt işlemleri 1 Mart ile 15 Nisan 1931 arasında yürütülür. B sınıfı hisseler yerli bankalara, C sınıfı hisseler ise yabancı bankalara tahsis edilir. 3 Ekim 1931 tarihinde Ankara Ulus'ta bulunan Ziraat Bankası'nın binasında çalışmaya başlar. 1 Ocak 1932'de Bankalar Konsorsiyumu'nun yetkileri Merkez Bankası'na devredilir. Böylelikle Merkez Bankası'nın kuruluşu tamamlanmış olur. Umum Müdürlüğü'ne bağlı olmak üzere İstanbul'da Kınacıyan Han'da 26 Aralık 1931'de bir şube açılır. Şube 1934'te Reji İdaresi'nden satın alınan binaya taşınır. Bu binada Osmanlı Bankası da yer almaktadır. Binanın girişinde bulunan gravürlerde Grifin bulunmaktadır. Grifin altınları koruyan bir figürdür. Osmanlı'yı yıkanların asıl niyeti de budur. Merkez Bankası'nın bu binaya taşınması sizce bir tesadüf müdür? 1930'lu yıllar hem ekonomik büyümenin hem de düşük enflasyonun yaşandığı yıllar olur. Ulu Önderimizin ahirete intikalinden sonra 1938 yılında Merkez Bankası'na kamu kesimine kredi verme yetkisi tanınmıştır. 1940'lardan itibaren kamu finansmanı için Merkez Bankası kaynaklarına başvurulmaya başlanmıştır. 1950 yılına gelindiğinde Merkez Bankası sadece hazineye değil Toprak Mahsulleri Ofisi ve şeker fabrikalarına kredi vermektedir. 1960 yıllarına gelindiğinde sanayinin ara ve yatırım malları ithalatı bakımından yüksek olması, döviz kaynaklarının sınırlı olması sebebiyle döviz darboğazına girilmiştir. Tıpkı şu an içinde bulunduğumuz zamanla benzer içeriklere sahip bir zaman dilimi. Bu kriz sonrası ülkemizde 14 Ocak 1970 tarih ve 1211 sayılı kanun ile Türk halkının emek ve servetine göz dikilmiştir. İlgili kanun cebinizdeki herhangi bir kağıt paranın üstünde görebilir, internette araştırabilirsiniz.
Merkez Bankası kamu bankasına dönüştürülmüştür. O döneme kadar alışık olmadığı boyutta bir enflasyon toplumsal yaşamı ve yapısını tehdit eder. Hatta arabesk müziği ve söyleyenlerin filmleri toplumsal hayatı melankoliye çeker. Yetişen kuşak ilerici hareketlerde bulunamaz, kamusal düzenin bozulmasına olanak sağlar. Yaşanılanların tek sorumlusu sessizce geçen paranızın üstündeki kanundur. Evet, 14 Ocak 1970 tarih ve 1211 sayılı kanun. 1980 yılına girildiğinde bir dizi ilkeye dayanan tarihe 24 Ocak kararları olarak geçecek istikrar paketi açıklanır. Ancak kağıt üstünde alınan kararların pek de bir faydası olmaz. Türk lirası yabancı paralara karşı devalüe edilir. Dolar 70 Türk lirası olur. Faizler serbest bırakılır. 1985'te Merkez Bankası hükümetin bono ve tahvillerine aracılık etmeye başlar. 1980 yılından itibaren Merkez Bankası açık piyasa işlemlerine başlar. Şu an dahi Merkez Bankası bastığı fiziki paradan fazla açık piyasa işlemlerine sahiptir. Sahip olmadığı parayı kaydi olarak borçlanmaktadır. Kısaca halk dilinde veresiye defteri. Hatta kamu açıklarını karşılamayı bu şekilde başarabilmektedir. 1990 yılına geldiğimizde para politikası açısından zor bir yıl olur. Körfez Savaşı mali piyasalarda yıkıcı bir etki oluşturmuştur. Bu zor şartlar karşısında Merkez Bankası rezerv paradaki büyümeyi korumayı amaç edinir. Ancak muvaffak olamaz. Çünkü amacı kamu finansmanına aracılık faaliyeti olması sebebiyle yıkım büyük olacaktır. Enflasyon 3 haneli sayılara ulaşır. Ve hayatımıza 1 milyon Türk lirası kağıt para girer. Cumhuriyet tarihinin en ağır bağımlılık sarmalının çıktığı bir döneme girmiş bulunuyoruz. Yapılması gerekenler bellidir. Merkez Bankası derhal milletin kumbarası, hükümetin oyuncağı statüsünden kurtulmalıdır. Kamu bankası olarak görülmese de öyledir. %51 hisseyi temsil eden A sınıfı hisse senedi hükümetin elindedir. Türkiye istikrar sağlamadan kambiyo kontrollerini kaldırmış, sermaye hareketlerini serbestleştirmiştir. Merkez Bankası enflasyonu mücadelede ya kuru kullanacaktır ya faizi, ikisini birden kullanamaz. Murat Uysal ile kuru kullanan hükümet şu an Naci Ağbal ile faizi kullanmaya başladı. Ne kadar etkin kullandığını önümüzdeki yıllarda göreceğiz. Enflasyonla mücadele eden bir Merkez Bankası gereklilik halini almıştır. Enflasyon ve hayat pahalılığı ile mücadele bir ulusun ortak görevidir. Enflasyon bir kader değil, sonuçtur. Naci Ağbal'a göre Türk lirasının sahibi vatandaşlar şu şekilde servetlerini enflasyondan koruyabilirler. Enflasyon oranı kadar vadeli mevduat faizinin verildiği bankalarda parasını tutarak enflasyondan korunabilirsiniz. Ancak evde yastık altında tuttuğunuz Türk lirası paranız enflasyona maruz kalıp değer kaybedecektir. Ama bir dost tavsiyesi almak isterseniz değerli ve kıt madenler ile servetinizi enflasyondan koruyabilirsiniz.
2021 yılına girerken hiçbir siyasi otorite ya da vatandaştan su sözü duymadım. Neden maaşlarımız artıyor? Zam almak bu sorunu çözer mi? Emin olun 2021 yılında enflasyonu daha da tetiklediğini göreceksiniz. Tek çözüm yolu 2021 yılı parasal genişlemesini durdurarak enflasyon oranının belirlenip %2 oranla zam yapılmasıdır. Hedefler tutturulursa 2021'deki paranızın daha bereketli ve kıymetli olduğunu göreceksiniz. Ancak öyle olmayacak. %22'ye varan asgari ücret zammı 2021 yılında enflasyonu daha da derinleştirecektir. Covid-19 39 yıl daha bizimle ve buna ABD'nin bizi elektronik fon transferinin dışında tutarak kaydi paranın nimetlerinden mahrum bırakmaya çalışacaktır. Hükümetin kaydi paraya olan istikrar ve kudretinin farkında ancak çok tehlikeli bir kumar oynamaktadırlar. Diğer siyasi partiler sanki bir yerden emir almışçasına asgari ücrette beti arttırıyorlar. Ülkede bir vatan evladı da bu ancak enflasyonu tetikler cümlesini söyleyemez oldu. Diğer ekonomi ilmine haiz ülkeler acınacak halimize eminim gülüyorlardır. Buna bir sene içinde Kürdistan'ın kurulmasını da eklersek onları daha iyi anlamış oluyorum. Peki bu enflasyonist sistemden kurtulmanın yegane formülü nedir? Evet, Cumhuriyet'in fabrika ayarlarına geri döndürmek. Evvela Merkez Bankası'nı halka ihraç etmeliyiz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi hükümetler Merkez Bankası'nın %15'inden fazlasına ortak olmamalı. Atamızın bu fikri alakasını göz ardı etmemeliyiz. Ölümünden 82 yıl geçse dahi hala bize ders vermektedir. Merkez Bankası gerçek manada ne kredi vermeli ne mevduat kabul etmelidir. Neden mi? Mizanında gözüken fiziki paranın olmamasından dolayıdır. Muhtemel gelecekte yaşanacak olan altın ve gümüşe hücumda sadece Merkez Bankası ve sahibi olan hükümet sebepsiz zenginleşecektir. Eğer Ulu Önderimizin kurmuş olduğu sistem varlığını sürdürseydi halk zengin olacaktı. Evet, bir emniyet kemerimiz olmadan meçhule doğru hareket ediyoruz. Mezar taşımıza 2021 mi yazmalı, 2022 mi bilemedim. Ama bir gün Türk istiklalini ve cumhuriyetini müdafaa için Merkez Bankası'nın A sınıfı hisseleri mutlak surette halka ihraç edilmelidir.